Hangisi element ve bileşiklerin ortak özelliklerinden değildir? A saf madde, ikisi de saf maddedir. Fiziksel yöntemlerle ikisi de ayrıştırılamaz. Hal değişimleri dışında homojen olarak bulunur saf madde oldukları için. Saf madde oldukları için ikisi de belirli ayırt edici özellikleri bulunur. Elementler sembollerle gösterilir ama bileşikler formüllerle gösterilir. Cevabımız E şıkkıdır. Hangisinin sembolü hatalı verilmiştir? Civa H G doğrudur, gümüş A G doğru, kurşun P B doğru, potasyum K'dır. D şıkkı yanlıştır, kükürt S doğrudur. Bir bileşiğin molekül yapısı verilmiştir. İki tane karbonu var. C iki, dört tane hidrojen ve iki tane oksijenden oluşmuş. Bu bileşik ile ilgili hangisi yanlıştır? Yaygın adı sirke asitidir, doğrudur. Formülünde sekiz tür atom var denmiş ama bir, iki, üç karbon, hidrojen ve oksijen var. Yanlıştır. Kimyasal ve fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz çünkü saf maddedir. Hal değişimi sırasında heterojen görünümdür. Doğrudur. Y bileşiklerinin formüllerinde bulunan elementler aşağıdaki Venn şemasında gösterilmiştir. X ile Y ile gösterilen bileşiklerin yaygın adları aşağıdakiler hangisi olabilir? A şıkkına baktığımızda sud kostik, sodyum hidroksittir. Sönmemiş kireç kalsiyum oksittir. Baktığımızda ikisinin tek bir ortak elementi vardır, oksijen, ama burada iki tane B ve C ortak elementi vardır. A şıkkını eliyoruz. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. Potas kostik K O H'tır. Evet, bakıyoruz oksijen ve hidrojen. Oksijen ve hidrojen iki tane ortak elementleri var. Ve birer tane de kendilerine özgü farklı elementleri var. Cevabımız B şıkkıdır. Etkinlikte tabloda verilen maddelerin yapılarını oluşturan temel birimleri ile uyumlu olan kutucuğun boyanması isteniyor. Akü asidi sülfürik asittir. H iki S O dört, H iki S O dört bileşiktir. Klor gazı C L iki moleküler bir elementtir. Su H iki O bileşiktir. Civa H G atomik bir elementtir. Kezzap H iki S O dört bileşiktir. Bu şekli veren bize E şıkkıdır. Bir elementin adının verildiği harflerle ilgili ipuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre bulmacadaki beşinci harf aşağıda sembolü verilen hangi elementin adında yer alır? Bir. Yaygın adı amonyak olan bileşiğin yapısında sayıca az olan elementin sembolü N H üç'tür. Sayıca az olan azottur. iki. Kalsiyum karbonat bileşiğinin yaygın adının ikinci harfi kireç taşıdır. Bakın ikinci harfi I.
Sodyum bikarbonat bileşiğinin yaygın adlarından birinin baş harfi kabartma tozu K. Nitrik asitin yaygın adının ikinci harfi, nitrik asitin yaygın adı kezzaptır. E. Beşincisi de nikelin L'si. L nerede vardır? Altın A U, L harfi burada geçmektedir. Cevabımız A şıkkıdır. Verilen bileşiklerden hangisinde yukarıdaki bileşikler ile ortak elementi bulunmaz? Aşağıdakilerin bakın. Potas kostik K O H, su H iki O, sönmüş kireç kalsiyum hidroksit, sirke asidi C H üç C O O H. Aşağıdaki bileşiklere baktığımda N H üç. Burada hidrojenin ortak olduğunu görüyoruz yukarıdakilerle. Kezzap'a bakıyorum. Kezzap H N O üç. Hem oksijen yukarıdaki elementte var, nerede var, hem hidrojen var. Tuz ruhu H C L hidrojen var. Kireç taşı kalsiyum karbonat. Buradaki tüm elementler yukarıda var. Sofra tuzu N A C L. Na ya da C L yukarıda bulunmamaktadır. Cevabımız E şıkkıdır. İlgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğada atomik veya moleküler halde bulunabilirler. Doğru. Mesela sodyum böyledir. C L iki molekülerdir. Fiziksel veya kimyasal yöntemlerle daha basit maddeleri ayrıştırılamazlar. Doğrudur. Sembollerle gösterilirler. Yapılarındaki atomların proton sayıları aynıdır. Evet. Oluşturdukları bileşiklerle benzer özelliklere sahip değildirler. Cevabımız E'dir. X, Y ve Z bileşikleri ile aşağıdaki bilgiler veriliyor. X, Cabir bin Hayyan tarafından keşfedilen ve yapısında azot atomu içeren bir bileşiktir. Bu kezzaptır. Bakın H N O üçtür. Kimyasal formülü sodyum hidroksittir. Bu da sud kostiktir. Şıklara baktığımızda A kezzap ve sud kostik olduğunu gösteriyor ve diğerlerinde bu şıklar yok. Aslında A'nın doğru olduğunu görüyoruz ama şuradan da baktığımızda yapısında kalsiyum ve oksijen elementleri içeren bileşik sönmemiş kireci verir mi? Evet, kalsiyum oksittir. Böylelikle cevabımızın A şıkkı olduğunu tekrardan görüyoruz. Bazı maddeler ile ilgili özellikler verilmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermez. Yukarıya baktığımızda hidrojen Kolayca tutuşabilen bir element molekülüdür denmektedir. Oksijen insanların solunumda kullanılan yakıcı bir madde. Bakın biri yanan, biri yakan gibi göstermekte ama su söndüren bir maddedir. Dolayısıyla birinci öncülü buradan anlayabiliyoruz. Bileşikler en az iki tür elementten oluşur. Evet, burada da gördüğümüz gibi bileşiklerin en az iki tür atomdan, hidrojen ve oksijenden oluştuğunu gördük. Elementler ve bileşikler moleküler yapıda olabilir. Evet, üçü de bakın burada H iki elementimiz moleküler yapıda, O iki elementimiz moleküler yapıda, H iki O bileşiğimiz de moleküler yapıda. Bu öncülü de buradan çıkartabiliriz. Cevabımız E şıkkıdır.